Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Aşk vazgeçmektir ey sevgili, Mecnun gibi aklından, Kerem gibi bedeninden vazgeçmek. Yardan gayrısından, cümle cihandan vazgeçmek. Yemeden, içmeden, uykudan, uyanıklıktan ve vazgeçmekten bile vazgeçmektir günü gelince. Senin için senden vazgeçmişim bilesin. Ey gönül, bilmez misin? Gözler sebepsiz yere yaşarmaz, dudaklar sebepsiz kurumaz. Gönülde bir dert olmadıkça kimsenin yüzü sararmaz. Aşık olmak için bir Yusuf arama. Sen aşkı ara, Allah sana Yusuf'u gönderir. Hiçbir şey için benimdir deme. Sadece de ki yanımdadır. Çünkü ne altın, ne toprak, ne sevgili, ne hayat, ne ölüm, ne huzur, ne de keder daima seninle kalır. Hak kuldan intikamını kul ile alır. Din irfan bilmeyen bunu kul etti sanır. Teslim olduğun neyse teselli bulduğun da odur. Ve teslimiyet yalnızca Allah'adır. Allah'a teslim ol ki teselli bulasın. El sendedir, dil sende, diken sende, gül sende. Her an imtihandasın, ağlasan da, gülsen de. İnsanda güzel olan yüzdür. Yüzde güzel olan gözdür. Ama insanı insan yapan ağızdan çıkan sözdür. Güneş herkesin üzerine eşit doğar ama gül başka, leş başka kokar.